Merhaba sevgili dostlar, hepinize selamlar, saygılar. Kanalımız Para Bilgi'ye hoş geldiniz. Evet, Borsa İstanbul'dan, ekonomiden haberlerimiz devam ediyor. BIST yüz endeksi bugün maalesef e, negatif tamamladı arkadaşlar günü. Haftanın artık dördüncü açılış günüydü. Yarın son gün, kapanış günü. Ve bugün on sekiz kırk üçte Kamu Aydınlatma Platformu'na e, bir e, çelik şirketinden büyük miktarda bir anlaşma geldi arkadaşlar. Kocaeli, Kocaer Çelik Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi yeni iş bağlantısı hakkında bir yayında bulundu bugün. Şirketin cirosunu olumlu etkileyecek uluslararası bir müşteri deniliyor. Şirketimiz iki bin yirmi dört yılı ihracat performansına güçlü başlamış. Son kırk beş günde Avrupa, MENA ve Amerika kıtasından ağırlıklı olarak katma değerli ürünlere yönelik toplam otuz yedi milyon sekiz yüz yirmi dört bin üç yüz altmış üç Amerikan dolar tutarında çelik profil siparişi almıştır. Bir önceki bildirimde milyon kelimesi sehven fazladan yazılmıştır. Kamuoyuna saygıyla duyurulur deniliyor. Önemli değil. otuz yedi milyon sekiz yüz yirmi dört bin üç yüz altmış üç görüyorsunuz buradaki terimde Amerikan dolar tutarında çelik profili. Burada ayrıntı çok önemli arkadaşlar. Katma değerli ürünlere yönelik olması bunun kar marjının yüksek olduğu anlamına geliyor ve bu da şirketi bir nebze de olsa karlı bir anlaşma olarak baktığınızda ciroya olumlu katkı sağlayacak, karlılığa olumlu katkı sağlayacak. Üstelik ihracat olması bunun olayı daha da farklı noktalara getirebilir karlılık açısından. Hepinize sağlıklı ve bol kazançlı günler dilerim. Lütfen buradaki bilgileri yatırım tavsiyesi olarak almayınız. Bize destek olmaya, abone olarak, bildirim zilini açarak, yorumlayarak, beğenerek videolarımızı devam edebilirsiniz. Selamlar, saygılar hepinize.